İran'da yaşayan Türk toplulukları. bir. Güney Azerbaycan Türkleri. Nüfuslarının yaklaşık yirmi beş ila otuz milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Tebriz, Urmiye ve Erdebil gibi şehirlerde yaşarlar. İran'ın Başbakanı Mesut Pezeşkiyan da bir Güney Azerbaycan Türküdür. iki. Kaşkay Türkleri. Kaşkay Türkleri ülkenin güneyinde Şiraz şehri civarında yaşamaktadırlar ve nüfusları iki milyon civarındadır. Göçebe hayatı hala sürdürmekte ve renkli kültürlerini korumaktadırlar. üç. Horasan Türkleri. İran'ın doğusunda Horasan eyaletinde yaşayan Horasan Türklerinin nüfusu ise bir buçuk milyon civarındadır. Kadim devirlerden beri bu coğrafyada yaşamaktadırlar. dört. Türkmenler. Türkmenler ülkenin kuzeydoğusunda Türkmenistan sınırına yakın bölgelerde yaşamaktadırlar. Nüfusları yaklaşık bir milyon civarındadır. beş. Halaç Türkleri. Halaçlar Türkçenin Argu lehçesini konuşan tek topluluktur. İran'ın orta kesimlerinde yaşamaktadırlar. Nüfusları yüz bin civarındadır ve dilleri tehlike altındadır. İran tarih boyu Türkler için önemli bir coğrafya olmuştur.